Arkadaşlar, Duru babasının arabasını kullanırken uyuyakaldı. Nasıl uyandıracağım ben şimdi onu? Gitmemiz lazım artık Duru. Hadi kalk. Baban gelecek anneciğim. Duru. Duru. Hadi kalk anneciğim. Duru. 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 Hadi anneciğim uyan artık.
Ay!
Anneciğim uyuyakalmışsın arabada.
Arabada mı uyuyakaldım?
Evet anneciğim. Uyuyakalmışsın anneciğim. Aa, az önce oyun oynuyordun. Oturuyordun orada. Baban markete kadar gitti. Sen de hemen yanın yerine geçtin onun. Şimdi de uyuyakaldın hemencik.
Ben şaka yaptım.
Ne, şaka mı?
Evet.
Ya sen nasıl şakacı bir kız oldun ya? Nasıl bir şakacı bir kız oldun ya?
Merhaba arkadaşlar. Bugün teyzemin doğum günü, çok da sessiz olmamız lazım. Işıkları da kapatacak. Gelin ilk önce ışıkları kapatalım.
Wow. Duru, gel buraya. Duru, çok karanlık oldu anneciğim.
Bu ev neden karanlık? Ne oluyor? Ne oluyor burada?
Biz elektrikler kesildi herhalde.
Aa, öyle mi? Tüh ya, tam da zamanı.
Sen odana git bakayım.
Neden? Ama karanlık, nasıl gideceğim?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Git.
Tamam.
Sen balkona bak.
Bakayım dışarıda var mı?
Dışarıda da karanlıksa bak.
Bak, tamam, ben gidiyorum bakmaya.
Tamam bak. Pastayı yakalım.
Hadi yakalım. Hadi yakalım.
Hadi.
Evet Duru. Hadi bakalım. Annem çok dikkatli tutman gerekiyor. Çok ağır bir pasta bu.
Duru. Duru. Bu ne? Aa, benim için mi? Ay Durucuğum, çok teşekkür ederim. Öpmek istiyorum seni. Teşekkür ederim. Birlikte üfleyelim mi?
Öpüyorum.
Önce dilek tutalım. Ben tuttum.
Ben de
Hadi üfleyelim. <laughs> Çok teşekkür ederim Duru.
Bizim odana geldik.
Evet. Çok teşekkür ederim Duru.
Duru, aslında biz senin odana gelecektik.
Evet. Biz senin odana gelecektik. Sen çabuk gel.
Ay ben dayanamadım galiba. Elektrikler gitti demiştin bana. Ben de baktım dışarıya gitmiş mi diye. Ama herkesin vardı. Sen mi söndürdün ışıkları?
Artık ışıkları açabiliriz. Işıkları açalım.
Ben söndürdüm.
Teşekkür ederim Duru. <laughs> Hadi hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir sürpriz oldu.
Bir de keserken telefon çekelim.